Ne yaptın? Aldın mı babanın emaneti? Kabul etmeyeceğini biliyorum.
Arkadaşınızı böyle mi karşılıyorsunuz ya?
Hoş geldin Zeynep. Buyur otur.
Fuat Bey var ya biliyorsun. Altın piyasasının en büyüğü.
İyi ki varsınız. İyi ki varsın Sultan.
Birinin bir şey yaptırdığı kesin de.
Hudutsuz Sevda dizisi yeni sezon hazırlıkları dokuz Eylül pazartesi başlıyor. Evet, dizinin yeni sezon senaryo hazırlıkları dokuz Eylül'de başlayacak ve on Eylül'de dizinin artık sete çıkacağını da belirtelim. Yeni sezonda diziye yeni gelecek karakterler merak konusuydu. Gereken açıklama geldi ve Hudutsuz Sevda dizisine yeni sezonda katılan dört Flash oyuncunu katılacağını söylemiştik. Dolayısıyla dizinin ikinci sezonu öncesi iki usta aktör ekibe katıldı. Erkan Can ve Engin Benli. İki sezonda dizide oyunculuklarını konuşturacaklar. Bu arada diğer aktörlerin görüşmeleri yakında açıklanacak. Akıllardaki sorulardan önemlisi ise Zehra Yılmaz'ın hayat verdiği Gamze'nin babası İskender'e kimin hayat vereceği merak konusu. Son olarak Deniz Can Aktaş'ın dizi setinde daha önceki sakatlanması ile Marmaris'te ufak bir operasyonda geçirildiği öğrenildi. Usta oyuncumuzun şu anda sete çıkacak durumda olduğu açıklandı. Ayrıca dizinin yeni sezon afiş çekimi yapıldı ve önümüzdeki hafta yayınlanacağını buradan söyleyelim. Hudutsuz Sevda, yeni sezonu sabırsızlıkla bekliyoruz diyenler yoruma yaz. Diziyi sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.